Arkadaşlar selamlar. Bugün hatırlarsanız bir önceki videodaki bu tırı hatırlarsanız, yani bu bir önceki değil işte herhangi bir videoda neydi, kaç tane video çektik üstüne herhalde bir hatırlamıyorum ama tırımızı hatırlarsanız yeni almıştık arkadaşlar. Bu tırla bugün yabancı ülkedeyiz. Neredeyiz? Neredeyiz lan harbiden biz lan, bayraktan yok hiç ya. Arkadaşlar şöyle ben size şimdi Türkiye haritasından nerede olduğumuzu göstereceğim. Dünya haritasından pardon işte. Evet. Biteşli'deyiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada? Şimdi bizim burada çalışanlarımız var işte mekandan, işte onlar karpuz yemek istiyormuş da bu mevsimde ne karpuz hocam? Karpuzu biz nereden bulalım dedik. Karpuz ekmişler arkadaşlar buraya mal gibi. Biz de o karpuzları götüreceğiz şimdi bugün. O karpuzları götürürken inşallah sıkıntı çıkmaz. Çünkü yabancı ülkelerde biliyorsunuz çok fazla önüne kırmalar oluyor. Aracın içini zaten biliyorsunuz. Tabi kontağımızı açalım. Bir de şu ekranlarda bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Çalışmıyor yani, göstermiyorlar. Bu arada sesi de çıkıyor artık. Şimdi dur, kornalarımızı tanıyalım. İlk kornamız. Bu da havalı kornamız. İkisi de çok iyi kardeşim. Bakın bir de şöyle çıkalım. Vallahi iyi kardeşim. Çok iyi. Hocam çıkma. Bak işte böyle mesela önüme atlayabiliyorlar. O da dert oluyor. Dertler derya olmuş. Ben de bir sandal, çile rüzgarında çay içmişim ben. Arkada karpuzlarımız oluyor, çalışıyor. Birazcık yemeyeyim ya. Tabii biz bu videoları sizi eğlendirme amaçlı çekiyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden şey etmeyin. Hocam biz hangi yola girdik? Allah belamızı verecek başlar başımız. Dur bir. Şundan bir çıkacağım. Ben iyice yollara karşı. Galiba buradan da. Bayraklar gözüküyor. Bu ülkeyi bilen yazsın. Ben unuttum ülkenin adını. Şöyle ben bir sağa durayım. Yoksa arabaya vuracağız. Hocam kusura bakma yani, vuracaktım sana. Sarı yandı, geç hocam. Bir dakika Renault bekle arkada. Yok gelen, çık hocam. Evet gidiyoruz şu an. Evet. Şimdi kenarlardan biraz çıkalım. Dur lan orada. Şurada şurada. Yolu karıştırdık hocam.
Araba güzel güzel kardeşim yani. Telefon çalıyor. Yani bu ana karpuz yağmuru. Efendim kanka. Tamam lan ağlama, getir işte karpuzunu. Allah Allah, ne kadar karpuz şey durumunda yememiş durumda kalan insan sanki hayatında hiç karpuz yememiş gibi ya. Kapat getir. Lan kapat, Allah da belanı versin senin konuşacağın telefonun. Sana satan firmayı sikeyim artık ya. Ay nasıl bir telefon satlıyorsa sanki telefon kendisi konuşuyormuş gibi hissettim ya. Ay. Hocam bizde hiç dinlenmek yok mudur ya? Allah Allah, yemin ederim. Dertler derya olmuş, ben de bir tırım, çile rüzgarında korna çalmışım ben. Ne kadar saçma bir müzik oldu ya. Bak senin. Ama şu muydu? Korna biraz küfür ediyormuş gibi. Hani nerede senin ananı, ona birazcık benzettim yani. Arkadan kim geliyor ve sağa geçtim şöyle ben birazcık, evet arkadan Renault geliyor yani Renault bir şeyler geliyor işte, Allah da kahretsin. Tepede benzinlik var, atlayan da benzin alalım. Tepede mi dedim ben, Allah kahretsin, şey mi unuttum yerimi. Tepede değil işte, aşağıda var. Biz şimdi zaten sahilden çıkacağız. Hocam. Ananın lagını isteyeyim. O neydi lan? Aa! Hocam bu ne biçim bir tip? Ananı isteyeyim tip gibi. Ya bu ne oldu ananı sikeyim şimdi amatör gibi. Aa! Kapat o Serdar'ı da, Allah da kahretsin. Bu ne ya? Ya bu ne oldu ama şimdi? Hocam hani böyle kalkar ya buralar, kalktı al kalktı ananı kalktı. Böyle mi götüreceğim ben ananı, bu ne ya? Düzel ana, ha düzeldi. Ne oldu demin? Ne oldu amına koyayım? İyice tırı şanzımanı sıktık yani, bu ne ya? Şöyle.
Biraz hoparlör ses dinlettim. Ananı s**eyim hocam. Çıkma sana hayvan. Allah hocam niye çıkıyorsun? Ha, ayıptır sorması ne çıkıyorsun görmüyor musun? Kimi çıkıyorsun lan sen, in lan aşağıya. İn lan aşağıya. İn lan aşağıya. İn lan. Ne oldu? Öldük mü yani? Estirler şimdi. Ne Remzi Ayı'nın tırı mı nedir bu, man mıdır nedir? Tövbe estağfurullah ya. Dede tırı sanki anasını sattımın ya. Buradaki 75'in sıfır tırımı anasını ağlatıyor ya. Ay kodumun nonoşuna bak ya. Hocam çıkma, hocam çıkma. Arkadaşlar bir saniye. Hemen bir işim çıktı. Yandım ya birazcık, camlar açtım ya. Ondan yani ondan durdum arkadaşlar, kusura bakmayın yani birazcık da kafası sıyırmış bir iş oldu. 49 dikiş pokiş. Birazcık şarkı söyledim. Saçma bir şarkı oldu. Hocam dur dur. Aa! Ya karpuz yükünü bırakacağım yere geldim de. Buraya ben nasıl bırakacağım hocam bu yükü? Geri mi gelebilir gele. Bana ne senin gibi geleceğim ananı. Girdik. Bu kadar mı girdik? Ne kadar? Ya bu ne hocam ya, neyse. Çek kapat kontağımızı, el frenini çek. Biz inelim aşağıya bir. Bizde böyle arkadaşlar yani ne yapalım, bizde de yürüyüş modu böyle oluyor. Nerede ya bizim emmi? Lan Mesut emmi o! Allah Allah, Mesut emmi yok, Mesut emmi. Allah bizim karpuz mağdurunu bir çağırdı ya, karpuz için. Mesut emmi o! Orada şuraya buraya ne Mesut emmi? Neredesin abi ya? Allah Allah. Yani gel işte burada saçma gel. Hay senin sesini. Neredesin bu adam? Tepeye çık bakayım şöyle. Nerede bu adam? Tövbe estağfurullah ya. Ana Mesut emmi arkadaşlar. Neyse, adam sesi var kendisi yok. Hani derler ya ses var görüntü yok. Neyse. Videoyu kapatayım. Karpuzumuzu buraya ettik. Haydi hoşçakalın. Bay bay.